Kronik hastalıklarda en çok karşılaştığımız nokta kişinin ruh dünyasındaki problemleri ve bilinçaltındaki stres ve gerginliklerdir. Ve bu insanlarla konuşup da onların dertlerini dinlediğimizde sadece fiziksel uygulamayla, beslenmeyle bu işin çözülmeyeceğini, gerekirse de o noktaya da değinmek ve o noktaya da yardımcı olmak gerekiyor. Bu videomuzda da bununla ilgili bir tavsiye vermek isterim. Kişilerin en çok yakındığı nokta sevilmediğini beyan etmeleri veya saygı görmediklerini beyan etmeleri. İşte burada söylemek istediğim nokta şudur ki siz bir şey seviyor olabilirsiniz. Veyahut da uğraştığınız bir hobiniz vardır, uğraştığınız bir işiniz vardır, sevdiğiniz bir eğlenceniz vardır. Ama karşı taraf bunu sevmiyor olabilir veyahut da bununla alakadar olmamış olabilir. İşte siz de o sevdiğiniz uğraş alanınızı eğer çevreniz de sizinle paylaşmasını istiyorsa, yani sizin de sizi anlamalarını istiyorsunuzsa o zaman sevdiğiniz neyse onu sevdiklerinize de sevdirmek zorundasınız. Bu nedenle de onlara uğraş alanınızı veyahut da ruh dünyanızla ilgili noktalarınızı anlataraktan sizi anlamalarına yardımcı olmanız lazım. O zaman bir eş diğer eşini veyahut da bir kardeş abisini, ablasını veyahut da komşusunu anlamaya başlayacaktır. Yani özetle siz sevdiğinizi onlara sevdirmedikçe nedir? Siz de onlardan belki gereken sevgiyi, gereken de o beklediğiniz ilgiyi göremeyeceksiniz. Özetle sevdiğinizi sevdirmeye çalışın. O zaman ancak çevrenizde mayalanan bir sevgi yumağı veyahut da çevrenizde mayalanan bir sevgi aurası oluşaraktan sizin de mutlu olmanıza yardımcı olacaktır. Bizim açımızdan da tabiri caizse kronik hastalığınızın çözümüne destek olmuş olacağız.